Merhaba.
Merhaba.
Bugün Flu T V'de bir teröristle beraberiz. Ben İlker Canikligil. Son günlerden olan olaylar nedeniyle özel bir bölüm yapmaya karar verdik. Karşımızda Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi Süeda. Hangi bölümdesin? Söylemek ister misin?
Matematik okuyorum.
Kaçıncı sınıftasın?
İki.
Kaç yaşındasın?
Yirmi.
Bir anlat bakalım ne oluyor?
Rektör atamasıyla başladı her şey. bir Ocak gecesi atama kararını biz duyduk. Sonrasında zaten bunun kesinlikle Boğaziçi kültürüyle uyuşmadığını ve demokratik süreçlere hiçbir şekilde uymadığını belirterek kendi aramızda bunu protesto etmemiz gerektiğini düşünerek bazı eylem planları hazırlamaya başladık. Ya bunlar tamamen kendi demokratik protesto haklarımızı kullanarak hazırladığımız planlardı ki zaten görüntülerde de medyada gördüğünüz üzere hiç
Biz dediğin kim? Yani bir öğrenci nerede oluyor bu haberleşme?
Boğaziçi öğrencileri.
Çünkü okula gidilmiyor ya, onun için merak ettim.
Biz genelde sosyal medya üzerinden kendi kurduğumuz öğrenci gruplarıyla haberleşmeye çalışıyoruz.
Hocalardan veya üniversite yönetiminden veya başka bir otoriteden katılım veya destek veya köstek yok o anda.
Hayır, hatta hocalarımız destek oldu bize. Pandemi dolayısıyla evlerimizde olduğumuz için görüşmelerimizi işte internet üstünden gerçekleştirirken birçok hocamız da katılarak bize destek verdiğini söyledi. Zaten eylemler güneyde başladığından beridir hocalarımız her gün saat on iki on iki buçuk civarı gelip orada kayyumluk binasına sırtlarını dönerek protestolarını gerçekleştiriyorlar.
Ne tür protestolar bunlar? Sizin yaptıklarınız, hocalarınızı biliyoruz ama.
Ya çok çeşitli. Biz müzik, şarkı kullanarak da protesto ediyoruz. Slogan atarak protesto ediyoruz.
Videolar vardı, onları gördüm.
Evet evet. Ya hatta Boğaziçi müzisyenler bazı şarkıları coverladılar. Sırf bu kayyum atamasına özel olarak. Bunları toplu olarak protestoda toplanan arkadaşlarımız seslendirdik ve video haline getirdik. Bunun dışında varlığımızla protesto ediyoruz zaten.
Tabii hiçbir şekilde bunlar ana akım medyada duyulmuyor herhalde.
Ya sadece çok çarpıcı noktalar ve bizim aleyhimize olacak şekilde başlık atılarak ana akım medyada protestolarımız yer aldı. E zaten genelde terörizmle suçlanıyoruz. Hatta şöyle bir durum var. Oradaki öğrencilerin e, bir sorun çıkarmadığı, terörist grupların, terör örgütlerinin bunu düzenlediğine dair bazı haberler var.
Ben de onu soracaktım şimdi. Sayın Cumhurbaşkanımız bugün kükredi yine farkındaysan, işte onlar, bunlar öğrenci değil, bunlar terörist diye yine bağırdı. Var mı aranızda terörist?
Ya zaten biz eylemlerimizi toplanma yasağından dolayı Sarıyer'de sanırım eylemler tamamen yasaklandığı için okul içinde gerçekleştiriyoruz ve okula da öğrenci kartı olmayan kimse giremiyor.
Kediden korkmazsın değil mi?
Çok severim.
Bu arada ben Boğaziçi Üniversitesi'ne yakın oturuyorum. Kapıda zaten zebellah gibi bir polis dolu.
Ordu var <laughs> yani.
Yani içeri girmek mümkün değil zaten. Yani hani istesen de giremezsin.
Oradaki insanlar bizim amfilerde, derslerde gördüğümüz, kantinde karşılaştığımız arkadaşlarımız bunlar. Yani bizim hiçbir terör örgütüyle bağlantımız yok.
Peki yine de biraz şeytanın avukatlığını yapayım ki mesele iyice anlaşılsın. Aranıza sızmış polis veya terörist olabilir mi provokasyon için?
Yani terörist olduğunu düşünmüyorum ama okulumuz sivil polis kaynıyor kampüsler.
O kesin o tabii.
<laughs>
Onları nasıl ayırt ediyorsunuz mesela?
Çok belli oluyor. <laughs> Artık eyleme giden öğrenciler olarak da kaynaştığımız için birbirini tanımayanlar bile orada tanıştılar. Ama onlar kenarda dikiliyorlar.
Böyle işte ortamı gözetliyorlar, aralarında konuşuyorlar. Fark ediyoruz yani.
Boğaziçi büyük bir üniversite. Kaç öğrencisi var?
on beş on altı bin, belki yirmi bin.
Bu olaylara katılan kaç kişi vardır yaklaşık?
Aslında Hisarüstü çoğunlukla Boğaziçi öğrencilerinden oluşuyor. Yurtlarda dolu oluyor dönem içinde. Ama şu an tüm Hisarüstü toplandığında beş yüz öğrenci çok rahat çıkar. Bunun dışında İstanbul içinden gelen öğrenciler de var. Eyleme aktif olarak her gün katılan en az bir yüz kişilik kitleden bahsedebiliriz. Ama genelde böyle infial yaratan çok az sayılmaz aslında.
Ya bu kadar az aslında. Ya hayır, çünkü en az beş yüz polis <laughs> görüyorum ben orada da onun için.
Ha evet. Özellikle pazartesi günü canlı yayını izlediyseniz.
Ben bazen evime gidemiyorum yani. Tamamen trafiği kesiyorlar ya. yüz iki yüz kişilik bir ana ekip mi var?
Tabii evet.
Sen bunların hepsini tanıyor musun peki?
Hayır, hepsini tanımıyorum.
E o zaman deminki soruma nasıl o kadar rahatlıkla yanıt verebildin? Yani belki de var içinizde terörist.
Ben herkesi tanımasam da insanlar bir şekilde birbirini tanıyorlar. Gruplarda isimlerimizi görüyoruz. Birebir oturup tanışmasak da evet bu öğrenci Boğaziçi'nden, ben görmüştüm Facebook'ta falan diyoruz. O yüzden rahatlıkla söyleyebilirim terör örgütü üyesi <laughs> olmadıklarını.
Ben sana bakıyorum zaten sen <laughs> terör örgütü üyesi isen o örgüt zor durumda demektir, onu söyleyeyim. <laughs> Ya da çok iyi kamuflaj yapıyorsunuz yani o kadar. Beni çok üzen olaylar epeydir devam ediyor ama en çok beni yaralayan olaylar dün oldu. O bir provokasyon muydu? Yani orada benim gördüğüm, Hisarüstü'nde az çok bildiğim için ben orada oturdum da yıllar önce. Orada sanki sokakta yürüyen <laughs> gayet işinde gücünde bir öğrenci grubuna aşağı bak yukarı bakma falan bir acayip bir provokasyon oldu gibi görünüyor videoda ama tabii başını sonunu bilemiyoruz. Gerçekten şimdi karşı tarafı da tamamen öldürmeyelim, adaletli davranalım. Sen o olaylara gördün mü? Orada mıydın?
Biz iki gruptuk o gün. Güney Meydan'da bulunanlar. Bir de Etiler'de Dünya Göz Hastanesi'nin yanında toplanacak bir grup vardı. Ve biz Güney'de her gün gerçekleştirdiğimiz eylemlere devam ediyorduk. Dedik ki saat beş gibi Dünya Göz'de hepimiz birleşelim ve basın açıklamamızı yapalım. Sonrasında dağılalım. Planımız buydu. Normalde Güney Kapı'da yaptığımız açıklamayı bu sefer daha kalabalık olduğumuz için orada yapmaya karar verdik. Bir de Güney Kapı biliyorsunuz polis kaynıyor.
Güney Kapı denen bilmeyenler için Boğaziçi Üniversitesi'nin en fiyakalı binasının kapısı.
<laughs> Güney Kampüsü ana giriş kapısı.
Evet.
Üç buçuk gibi güneydeki topluluk olarak dedik tamam hadi yukarı çıkıyoruz. Etiler'e yürüyeceğiz. Yukarı çıktığımızda kapıları kapattıklarını gördük ve bizim çıkmamıza izin vermediler.
Peki onu nasıl haber alabiliyorlar? Sizin öyle bir şey yapacağınızı?
Biz bunları sosyal medya üstünden konuştuğumuz için aynen gizli bir şey değil.
Ha, paylaşıyorsunuz zaten. Gizli bir şey değil yani.
Bir de maalesef Facebook grubumuzda bazı jurnalciler türedi ve bu arkadaşlarımız, ki arkadaşlarımız olduğundan artık emin değilim, bizim iç mesajlaşmalarımızı, ki bunlar gayet doğal şeyler, barışçıl şeyler zaten. Ya eylemlerimizde hiçbir şekilde öğrenci tarafından şiddet eylemleri gözlenmedi, yapılmadı ki biz kendi içimizde bunu engelliyoruz. Sanki çok büyük bir eylem hazırlığındaymışız, sanki ortalığı karıştıracakmışız gibi haber akıtıyorlar. Ama bunda da bir sıkıntı yok çünkü zaten yaptığımız kötü bir şey yok ortada. Sonra bizim çıkmamıza izin vermediler Güney Kapı'dan.
İzin vermemek derken barikat mı yaptılar yani?
Aynen öyle. Barikat kurdular.
Ben evime gideceğim desen de çıkamıyorsun yani.
Asla çıkamıyorduk. Bize başta şöyle dediler, başka kapıyı kullanın dediler. Sonra zaman geçtikçe diğer kapıları da kapattıklarını öğrendik ve yani resmen Boğaziçi açık cezaevine döndü o sırada. Yarım saat kırk dakika kadar biz çıkmaya çalıştık.
Kaç kişisiniz yine bu arada? yüz kişi falan mı?
Tabii yüz kişi vardık. Çıkamadık. Güvenlik görevlileri engelledi zaten. Onlar da polisle işbirliği halindeydiler o sırada. Normalde bizi korumaları gereken insanlar.
Güvenlik görevlileri dediğiniz zaman üniversitenin özel güvenliği mi var?
Evet, özel güvenlik. Onlar da bizim tarafımızda yer almadılar. Hiç anlayış göstermediler. Biz de çıkamayacağımızı anlayınca arbede yaşanması ihtimaline karşı dedik o zaman geri dönüyoruz. O zaman tekrar kayyumluğa iniyoruz. Ve öğrenciler olarak gruplar halinde kayyumluk binasının kapılarında nöbet tutmaya başladık. Çünkü bir açıklama bekledik kayyumdan. Neden bizi çıkarmadınız ve neden kampüsümüzün içinde hala sivil polis var?
Peki bir şey soracağım. Basın ilgi göstermiş miydi bu şeye? Onu bilmiyorsun.
Tabii basın toplanmıştı Güney Kapı'da.
Hangi basın ama şey. <laughs> Esas basın değil tabii herhalde. Ya Halk T V işte Yol falan herhalde.
Öyle kanallar. Ya ana akım asla değil.
Ya ana akım asla değil.
Bu arada şeyi de eklemek istiyorum. O sırada Güney Kapı'ya karşıdaki binaların çatısından sniper yerleştirdiklerini gördük.
Evet, videolarda gördüm onu. Evet.
Evet, onun dışında zaten bir sürü toma vardı o caddede.
Onları da gördüm, evet. Peki sonra?
Sonra biz tekrar Güney Meydan'a indik. Orada kayyumluk binasının kapılarına yerleştik. Nöbet tutmaya başladık. Açıklama bekliyorduk. Ve saat beşte normalde mesai bitimidir ve kayyum çıkar, arabasına biner.
Rektör çıkar demek istiyorum. <laughs> Anlamayanlar olabilir de onun için.
Farkındayım. <laughs>
Var çünkü anlamayanlar bayağı bir seviyelere gelebiliyor Türkiye'de. Buyurun.
Beş oldu, çıkmadı. Biz de zaten kapılarda kapalı olduğu için dedik biz bekleyeceğiz burada. Gitmeyeceğiz evlerimize. Saat dokuzda biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı ve kampüs içi de sokak olarak sayılıyor. Kayyum çıkmadığı için biz oradaki nöbetimizi sürdürdük. dokuz olduktan sonra dokuz çeyrek gibi ekipler halinde, aslında ordu halinde polis inmeye başladı Güney yokuştan.
Peki bu arada söylenildiği gibi bir rektör odasını basmak falan, şey kayyum odasını basmak diye bir şey yok.
Asla. Asla öyle bir şey olmadı. Biz bunu içimizde konuştuk. Hatta şey dedik, polis e, kesinlikle güneye girecek. Biz artık bunun bir ihtimal bile olmadığını düşünüyoruz. Bu e, olacak. Oturma eylemi yapacağız. Hiçbir şekilde arbede yaşanmayacak ve bizim isteklerimiz zaten çok net. Biz kayyumla konuşmak istiyoruz. Biz bir açıklama istiyoruz.
Ama ben sabahki olayı soruyorum. O aşağı bak olayı kaçta oldu?
O da şöyle oldu. Ben orada bağlamayı unuttum, özür dilerim. Etiler'deki grup biz gelmeyince onlar toplanmış oldular ve slogan bile atmadan polisler tarafından gözaltına alındılar.
O çekim Etiler'de mi oluyor? Ha, ben üniversitenin önünde oldu zannettim.
Etiler'de oldu. Biz zaten dışarı çıkamadığımız için.
Ne diyor orada? Bence o çok Türk tarihi için ilginç bir an o.
Gözaltına alırken aşağı bakmasını istiyor öğrencinin.
Çünkü şöyle iddialar da var. O aslında öyle değil, değilmiş efendim, aslında <laughs> başka bir şey diyormuş. Yani ne diyebileceğini ben bilmiyorum tabii ama bir insanı niye durduk yerde aşağı bak dersin bilmiyorum. Hatta aşağı bak da demiyor falan gibi bir takım şeyler çıktı.
Çok net aşağı bak diyordu. Yani ben orada değilim, videoyu izledim, duydum.
Videoda öyle görünüyor, evet. Aşağı bak diyor ama niye aşağı bak diyor? Gözaltına alınacaklar. Önce bir şey diyor. Terbiyesizler diyor. Onun öncesi yok. Onu biliyor musun?
Maalesef bilmiyorum ben de detaylarını o kadar.
Niye gözaltına alıyorlar?
Bildiğim kadarıyla polis ya suçüstü yakalarsa gözaltına alabilir, yakalayabilir ya da savcılık tarafından böyle bir talimat verilmesi gerekir. Oraya toplanmış insanlar daha gösteri bile, yani yasak olduğunu duydum ben sonrasında. Biz gösteri yapmadan saatler önce böyle bir valilikten duyuru geldi sanırım. Ama orada bir gösteri dahi yoktu. Sadece bir toplanma vardı ve o esnada insanları yaka paça gözaltına aldılar. Hatta bayağı darp edildi arkadaşlarımız.
Peki ne oldu o çocuklara? Çünkü son anda kamera yere düşüyor herhalde çekme diye.
Önce sanırım hastaneye götürüldüler kontrol için. Sonra Çağlayan'a sevk edildiler. Bu gece tahliyelerini bekliyoruz.
Peki bir işkence veya kötü davranış, muamele gördüler mi?
Bizim bildiğimiz kadarıyla gözaltına alınırken, hatta görüntülerde belki görmüşsünüzdür, kadın arkadaşımız bayağı darp edildi. Yerde sürüklenerek gözaltına alındı. Zaten o esnada artık çok karıştığı için eminim ki birçok arkadaşım da şiddet görmüştür. Bir de gözaltına alındıktan sonra hukuki hakları olmasına rağmen avukatlarıyla görüştürülmemişler uzunca bir süre. Biz böyle duyumlar aldık.
İçişleri Bakanı çıktı o gün veya bugün bilmiyorum. Her gün bir şeyler söylüyor. Bir Kabe meselesidir gidiyor. O nedir?
Biz kayyumluk ataması ile birlikte tüm özgürlüklerin kısıtlanması ve tüm demokratik süreçlerin manipüle edilmesi, çiğnenmesine karşı bir sergi düzenledik. Burada insanlar belki açık açık kendilerini ifade etmek istemiyorlarsa anonim olarak eserlerini getirebilirler ve burada bir şekilde ifade edebilirler kendilerini diye. Böyle bir sergi düzenlendi Boğaziçi öğrencileri tarafından. Bu herhangi bir kulüp tarafından üstlenmedi. Çünkü medyada sanki L G B T topluluğu böyle bir şey düzenlemiş ve sanki onlar bir terör faaliyeti düzenliyormuş gibi lanse ediliyor. Ve oraya gelen anonim bir eser bu Kabe eseri. Yani o da Kabe'nin üstüne Şahmeran'la birlikte bir fotoğraf bastırılmış. Dört bir tarafına L G B T bayrağı konmuş.
Bu bir fotoğraf işi mi?
E, sanırım fotoğraf işi.
Eser yerde mi duruyor yoksa asılı mı?
O da <laughs> serginin yapıldığı gün eserleri asmak için belli bir süre gerekiyor sonuçta. Ve o sırada eser yerde durabilir. Yani bu sadece o Kabe bir şey asılmadan önce yerde durur yani.
Tabii. Bir şey asılmadan önce genellikle <laughs> yerde durur.
<laughs> Ve o sırada çekmişler. Eser sonrasında tekrar asıldı. Ama o fotoğraf sosyal medyaya sızdı. Ve sanki biz orada bir saygısızlık yapılıyormuş. Özellikle dine hakaret ediliyormuş gibi lanse edildi.
Aslında tabii stratejik hata var orada. Yani o kötüye kullanılma ihtimali çok yüksek olan bir şeyi aslında koz olarak vermiş gibi görünüyorsunuz buradan duyduğum kadarıyla. O daha önce konuşulmuş bir şey miydi aranızda?
Hazırladığımız bildirgelerde bile hangi kelimeleri kullanalım ki derdimizin sadece bu atamanın demokratik olmadığı olduğunu vurgulayalım diye aramızda biz saatlerce tartışıyoruz genelde.
Ama beklemediğiniz bir yerden golü yediniz.
Ya maalesef ki
Peki L G B T'nin bu işle ne alakası var? O işten dolayı, sanat eserindeki L G B T bayrağından dolayı mı bu konu bu kadar ayyuka çıktı?
L G B T topluluğu ve L G B T arkadaşlarımız zaten yıllardır ne yaşanırsa yaşansın hedef gösterilen bir grup. Ve biz L G B T arkadaşlarımızı temsilen de zaten protestolarımızda o bayrakları kullanıyoruz. Hiçbir terör örgütüyle <laughs> alakası olmadığı için tekrardan, çünkü L G B T örgütü olarak lanse ediliyor ve insanlar sanki orada bir terör faaliyeti varmış gibi algılıyor.
Ya kusura bakma, gülmekten kendimi alamıyorum.
Yok, çok haklısınız yani.
L G B T terör örgütü deyince aklıma gelen imgeler çok. <laughs> Peki ne hissediyorsun?
Sinirliyiz, çok sinirliyiz.
Korkmuyor musun?
Artık atın ölümü arpadan <laughs> olsun noktasına geldim.
Sonuçta ülkenin en güçlü insanı bugün az önce onlar öğrenci değil terörist dedi. Yani sen de bunun içindesin anladığım kadarıyla. Ne hissediyorsun?
Kimlik kartım olduğu için Boğaziçi.
Ailen ne diyor, arkadaşların ne diyor, ne hissediyorsun bu durum karşısında? Genel olarak insanların aileleri ne diyor olarak da cevaplayabilirsin.
Çok zorlanıyoruz ailelerimize gerçeği anlatmakta. Çünkü büyük bir kısmı ana akım medyayı takip ediyor.
L G B T İ örgütü. <laughs> Bir de şöyle bir argüman var karşı tarafta. Tamamen düz bir rasyonel bakışla çok da haksız değil. Deniyor ki zaten Erdoğan'ın hakkıydı bu. Çok önce verilmiş bir haktı. Ve bugüne kadar da bir sürü rektör atadı. Bu ilk değil biliyorsun. Yani şu deniyor, bugüne kadar zaten olan bir hakkı Boğaziçi'nde kullandığı için neden şimdi bu gürültü çıkıyor? Buna ne diyorsun?
Okulumuza ikinci kayyum ataması bu. İlki O H A L döneminde yapıldı.
Evet, ilki de benzer bir durumda, evet.
Aynen iki bin on altı yılında. Onda da tepki gösterdik. Ama fark şu, o zaman okulumuzun içinden bir hocamız atanmıştı. Ve protestolar olsa bile ki her mezuniyet töreninde arkadaşlarımız sırtlarını dönerek aktif olarak protesto etmeye devam ettiler. Ama o dönem biraz karışıktı hatırlıyorsanız.
Hatırlıyorum. Ben çok eskisini de hatırlıyorum. <laughs> Mesela ben A K P'nin olmadığı yılları bile, yani öyle yıllar da vardı. <laughs> Peki ne diyorsunuz bu argümana? Okulun dışından olduğu için mi?
O zaten bir sorun ama bu her ne kadar Cumhurbaşkanı böyle bir yetkiye sahip olsa da biz kendi içimizde seçim gerçekleştirip sonrasında en çok oy alan hocamızı gönderiyorduk. Ya da şöyle oluyordu. Üç hocamız var ve bunlar en çok oyu aldılar. Yanlış bilgi verirsem buradan arkadaşlarımdan özür diliyorum. Yorumlarda beni şey yapmasınlar.
Allah vurmuş zaten sana. Daha fazla.
Atanması istenmesine rağmen en çok oyu almadığı için görevi kabul etmeyen hocalarımız oldu geçmişte. Ya biz bunu bu şekilde düzenliyorduk aslında içimizde. Burada asıl sorun bunun demokratik olmaması ve biz demokrasiyle yönetildiğimizi iddia eden bir ülkeyiz. Çok oksimoron.
Yok aslında.
<laughs>
<laughs> Çok, çok iddiacı değiliz o konuda. Sen mesela Boğaziçi Üniversitesi'ne girmek için Türkiye'nin kaçıncısı oldun?
İlk beş bindeydim.
Var mı söylemek istediğim şey?
Özel olarak şundan bahsetmek istiyorum. Bizim iki arkadaşımız tutuklandı Kabe olayı yüzünden ve tamamen hukuksuz bir şekilde tutuklandılar.
Kim onlar? O eserlerin sahipleri mi?
Kesinlikle hiçbir ilgisi yok. Yani eseri,
Eser sahibi nerede? Meraktan soruyorum.
eser sahibi adını açıklamadı diye biliyorum. Sadece sanırım komitedeki insanlar biliyor ki bilmiyor da olabilirler. Bu konuda kesin bir bilgim yok, tekrar söylüyorum.
Ya o yok ortada şey.
O sadece eserin ne anlama geldiğini açıklayan bir yazı yazdı ve eserle birlikte tekrar sergilendi bu. Burada aslında bir hakaret yok, bir eleştiri var diye. Bu iki arkadaşımızsa tamamen güvenliklerin seçerek işte biz sergide bunları gördük deyip sabahın beşinde polise verdikleri ifade nedeniyle içeri alınan insanlar. Yargılandıkları suç T C K iki yüz on altı üç olması gerekiyor. Dini değerlere hakaret ve aşağılama yanlış hatırlamıyorsam. Fakat bu arkadaşlarımız sevk edilirken savcılık tarafından iki yüz on altı bir olarak değiştiriliyor.
Bu tutukluluğun nedeni ne?
İşledikleri suçun değiştirilmesi savcılık tarafından, sonrasında sulh ceza mahkemesine sevk edilmeleri. Bir nedeni yok aslında, biz de açıklamakta zorlanıyoruz.
Yok yani bu eserin sergilenmiş olmasından dolayı onlar mı sorumlu tutuluyor?
Sergide o gün bulunan insanlar yani.
Tesadüf yani. Ben de olsam belki ben de olacağım yani orada, öyle mi?
Tesadüf, tamamen tesadüf. Hatta kendileri ifade vermeye gittiklerinde, çünkü kendileri takip edildiklerini fark ediyorlar ve polise ifade vermeye gidiyorlar. Aslında şikayet için giderken içeri alınıyor <laughs> arkadaşlarımız.
Şu anda bayağı hapisteler yani.
Şu an evet, tutuklu yargılanıyorlar. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Bize sürekli kayyumun akademik arka planından bahsedip işte ne kadar iyi aslında sizin üniversitenize bir şeyler katacak gibi argümanlarla gelen insanlar var. Ama biz şunu söylemek istiyoruz. Bu okulun tarihinde hiçbir zaman kampüse polis girmemiştir. Ve ilk kez, zaten sivilleri saymıyorum ama üniformalı olarak bu pazartesi kampüsümüze polisler girdi. Ve yüzlercesi aynı anda girdiler.
Ve yine bir ilk bu iktidara nasip oldu. <laughs>
Ve bu öğrencilerin rektörü olduğunu iddia eden kayyum Twitter'da Boğaziçi L G B T rezaleti hashtag ile birlikte bizim öğrencilerimize hedef gösteren bu akıma destek verdi. Kendi öğrencilerinin aslında tutuklanmasına ve gözaltında olan öğrencilerinin arkasında durmayarak onlara ihanet etmiş oldu. Buna sebep oldu. Dün de şöyle bir olay yaşandı. Bunu da paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz dün Kadıköy'de e, protestolar devam edecekti. Normalde polis şüphe üzerine kimseyi gözaltına alamazken Hisar üstünde otobüs durağında Kadıköy'deki protestolara gideceği şüphesiyle bazı arkadaşlarımızı gözaltına aldı.
Evet, bilindiği gibi Kadıköy'e protestoya gitmek <laughs> büyük bir suçtur sayın seyirciler. Peki, geçmiş olsun. Memlekete hoş geldin. <laughs> Bunun sonu nereye varır sence?
Yani açıkçası biz bu kadar şey yaşanmışken vazgeçmeyi düşünmüyoruz. Yani hatta sloganımız kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz, vazgeçmeyeceğiz. Melih Bulu ve diğer tüm kayyum rektörler istifasını verene kadar ve rektör ataması üniversitelerin seçimine bırakılana kadar, okulumuzdaki polis ablukası kaldırılana kadar ve gözaltındaki tutuklu arkadaşlarımız serbest bırakılana kadar biz bu eylemlere devam edeceğiz. Eylemlere giden her arkadaşımız da belki bu akşam gözaltına alınırım ve eve dönmem diye çıkıyor evden.
Ya o Türkiye'de çok normal bir vakadır yani. Her gün <laughs> çeşitli nedenlerle gözaltına alınabilirsiniz. Çok çok özür dilerim senden ülkem adına, maalesef bu böyle.
Teşekkür ederim.